Merhabalar herkese. Bugün özet serimizde Kaleseramik olacak. Kale Seramik'te son durum ne? Gelin hep birlikte bakalım. Başlamadan önce beni Twitter'da takip ederseniz ve YouTube'da abone olursanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz artık videolarımız hem Twitter'da hem YouTube'da aynı anda yayınlanıyor. Dedikten sonra gelin hızlı bir şekilde Kale Seramik'e bakalım. Kale Seramik'e baktığımızda yaklaşık yirmi yedi liradan halka arz olan ürünümüz soluksuz bir şekilde yetmiş dört, yetmiş dört liralara kadar, yetmiş liralara kadar yükseldi. Ardından tavan bozdu ve bu bölgede kendine alıcı buldu ki baktığımızda sabit aralık hacim profilde yoğun takas seviyesi de zaten yetmiş dört yetmiş beş lira, pardon yetmiş bir liralarda ki ben de bilen bilir altmış üç liraya e, gördüğünüz gibi alarm kurdum. Buraya da emir atmıştım. Biraz daha Kaleseramik almak için ama gelmedi, sıkıntı yok. E, Kaleseramik hikayesine devam ediyor. Baktığımızda ise yüzde iki yüz seksenin üzerinde bir getirisi var şu anda. Peki neden burada yüz üç lira yazıyor? yüz, pardon yüz beş lira, yüz on lira yazıyor. Hemen onu söyleyeyim size. Nerede o tweet? Evet, burada. on yedi Ağustos'ta ben Kale Seramik'le ilgili bir tweet atmıştım. Alarmım e, altmış üç liraya attığım emir gelmedi ama sıkıntı yok. Halka arz olduğu miktarla yola devam ediyoruz. Hedefimizin yüz beş yüz on lira olacağını belirtmiştim ki aradan dört gün geçti. Buraya geldi. Neden? Hafta sonu Kaleseramik Irak'a açılacağını belirtti. Çok güzel kaplar geldi. Kap haberleri geldi ve devamında da ürün hızlı bir şekilde ilerliyor. Ki hemen bilançolarına bakalım. İkinci çeyrek bilançosunu beklerken bugün sabah ilk çeyrek bilançosunda neler vardı? Şöyle bir göz attık, hatırladık. Baktığımızda satışlar yüzde elli bir civarında artmıştı bir önceki çeyreğe göre. Aynı e, ve net dönem karı da yine bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde kırk altı artmıştı. Fakat FAVÖK'te yüzde on birlik bir geri çekilme çok iyimser değildi ama körpe bir şirket e, bilançolarını çok bilançolardan daha iyi analizler çıkarmak için bizim birkaç bilanço, üç dört bilanço daha görmemiz lazım. Hemen güncel bilançoya baktığımızda ise satışların yüzde otuz iki arttığını görüyoruz ama iki bin yirmi ikinin altıncı iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğine göre değil, iki bin yirmi birin on ikinci ayına göre, son çeyreğine göre bakıyoruz buradaki verilere. Ona dikkat etmek lazım. Veri eksikliği var. Eğer güncellenirse zaten Fintuple bize bilgi verir. Ben de videonun altına bırakırım. O yüzden e, şu tarafa bakıyorum, özet bilançoda sağ köşeye bakıyorum. Öz kaynakların yüzde on bir artması güzel. Borçlanma ile ilgili sıkıntı yok. Özellikle Türk lirası borçlanma şu enflasyonist dönemde pozitif yansıyor bütün şirketlere. Dönem varlıkların neredeyse bir bölü dört oranında artması gayet güzel. Duran varlıklarda yüzde on altı oranında artmış, pozitif bir veri söz konusu diyebiliriz. Hızlı bir şekilde yorumladığımızda. Peki ben Kale Seramik'le ilgili bilgileri anında nasıl takip edeceğim derseniz kamuoyu aydınlatma platformuna giriyorsunuz. Kaleseramik yazıyoruz ve burada hızlı bir şekilde Kaleseramik'le ilgili verileri görebiliyoruz ki zaten size videonun ortasında bahsettiğim Irak, Irak'a yeni bir şirket kurma, Irak'a yatırım yapma haberini de burada bulabilirsiniz. O da Cuma günü saat on sekiz on yedide gelmişti ki K A P haberlerinin piyasalar kapandıktan sonra gelmesi de pozitif. Kaleseramik buradan sonra ne olur arkadaşlar? yüz beş yüz onda ben bir süre yatay hareket edip yine yukarı yönlü hareketine devam etmesini bekliyorum. Borsa İstanbul'da bir ciddi geri çekilme olmazsa, ciddi geri çekilme olursa döner yeniden bakarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içerikte görüşene kadar sağlık ve bilgiyle kalın.